Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün Wanchain'de çok yakından ilgilendiren bir Ethereum güncellemesinden bahsedeceğim kısaca. Kısa olacak video. Öncelikle Ethereum güncellemesi ne ve ne anlama geliyor? Hemen ondan bahsedelim. İlk bakmamız gereken kısım Proof of Work ve Proof of Stake. Bu kelimeler neden? Çünkü şu anda Ethereum Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiyor bakın arkadaşlar. Bunu neden yapıyor ve anlamak için öncelikle bunların ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Proof of Work nedir? Proof of Work en basit terimlerle herkesin anlayabileceği şekilde anlatıyorum. Proof of Work mining yaparak para kazandığımız o olay var ya hani ekran kartlarıyla. Bu kısacası Proof of Work. Yani work ne anlama geliyor? Az çok biliyorsunuzdur. Çalışmak, yani çalışma. Yani sen çalıştığını, yani sen çalıştığını kanıtla diyor ve ödülünü al diyor. Yani mining, ekran kartıyla mining yap, ödülünü al diyor. Yani mantık bu. Proof of Work. En basit şekilde böyle anlatılabilir. Proof of Work böyle işliyor ve Proof of Work'ün zararları var. Sizin de tahmin edebileceğiniz üzere çevreye zararlı bir kere. Yani elektrik örnek yani elektrik harcamaları mining'de ekran kartlarıyla, yani en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Proof of Work'tan Proof of Stake'e geçilmesinin başka sebepleri de var. Devam edelim. Proof of Stake'ten bahsedelim. Şimdi Proof of Stake nedir? Proof of Stake ise en basit şekilde anlatıyorum yine. Kısaca faize çok fazla, çok benziyor. Faiz mantığına çok benziyor yani. Neredeyse aynı. Faiz mantığından kastım da şu. Proof of Stake şöyle işliyor. Diyor ki belli bir kısım Ethereum al diyor. Ben sana diyor o Ethereum'ları elinde tuttuğun için sana yani Ethereum vereceğim. Mantık bu. Hani bunun modifikasyonları, değişimleri olabilir. Ama en büyük mantık, yani en genel mantık bu Proof of Stake'te. Ve Ethereum Proof of Stake'e geçeceğini söylüyor çok kısa bir süre içerisinde. Burada da Wanchain yazmış olduğu bir makale bu. Çünkü Wanchain açısından etkilerinden bahsediyor. Yani ne yapılması gerektiğinden. Köprü düğme operatörleri için ne yapılması gerektiğinden bahsediyor. Köprü düğme operatörüyseniz eğer buradan bakabilirsiniz ne yapmanız gerektiğine. Yani Bridge Node Operators İngilizcesi de eğer anlamıyorsunuz böyle. Cross-chain Token Holders, yani cross-chain çapraz zincir jeton sahipleri için burada ne yapılması gerektiğini söylüyor. Ne yapılmasından daha çok ne olacağını söylüyor, yani öyle söyleyeyim. Yani diyor ki değişimden sonra Proof of Work, yani yeni Proof of Work'lü chain olacak diyor. Bir de Ethereum'un ilk Proof of Stake, Ethereum'un birinci Proof of Stake chain olacak diyor. Yani iki tane chain, iki tane zincir oluşacak diyor. Ama öncelikli olan yeni chain, yani Proof of Stake olacak diyor. Bu senaryoda ise Wanchain'in olacak demiyor, pardon, olabilir diyormuş. Böyle bir şey olursa da Wanchain önceliğini Ethereum'un birinci, yani Proof of Stake zincirine odak verecekmiş. Yani köprülerde Ethereum'a dönüştüreceğimiz zaman ikinci, yani yeni zincire odaklanacakmış. Proof of Stake'li zincire. Küçük bir bilgi bu da. Başka söyleyecek olduğumuz bir şey yok sanırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.